Çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz çizgi grafiği. Ee, bu konuda çizgi grafiğinin nasıl çizileceğini ve e, nasıl yorumlanacağını öğreneceğiz. Öncelikle çizgi grafiğinin tanımını vererek başlayalım. Çizgi grafiği bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin yatay ve dikey eksenlerdeki kesişimlerini nokta ile işaretledikten sonra e, bu noktaları e, birleştirdiğimiz zaman elde ettiğimiz grafik türüne verilen isimdir. Daha önceki yıllarda sütun grafiğini öğrenmiştiniz. Hatırlayın. Sütun grafiğinde e, elde edilen veriler uzun ince dikdörtgenler yardımıyla ifade ediliyordu. Burada ise çocuklar verileri yatay ve dikey eksenlerdeki kesişimlerini nokta ile işaretledikten sonra bu noktaları birleştirerek çizgiler halinde gösteriyoruz. Dolayısıyla elde edilen bu grafik türü çizgi grafiği olarak isimlendiriliyor. Çizgi grafiğinde bir verinin zaman içindeki değişimi, yani artış ve azalışlarını görselleştirmek mümkündür. Yani bunun için kullanılan en güçlü grafik türüdür. Sütun grafikleri çocuklar artış azalışlardan ziyade verileri karşılaştırmak amaçlı kullanılan bir grafik türüdür. Yani en uzunu, en kısayı, en fazlayı, en azı, en pahalıyı, en ucuzu göstermek istediğimiz zaman sütun grafiğini tercih ederken verilerin zaman içindeki değişimini, yani artmasını, azalmasını, bunları görselleştirmek istediğimiz zaman çizgi grafiğini tercih etmemiz daha iyidir. Çünkü bu amaçla kullanılacak en güçlü grafik türü çizgi grafiğidir. Örneğin ithalat ve ihracat miktarları, mesela Türkiye'nin ithalat ve ihracat miktarlarını yıllara göre nasıl değiştiğini göstermek istediğimizde, işte hangi yıllarda artmış, hangi yıllarda azalmış, bunu görmek istediğimizde işte çizgi grafiğini kullanabiliriz. Hava sıcaklıkları, mesela Aksaray ilinin hava sıcaklığının günlere göre nasıl değiştiğini göstermek istersek çizgi grafiğini tercih edebiliriz. İşte hangi günlerde sıcaklık artmış, hangi günlerde sıcaklık azalmış veya hangi günlerde sıcaklık sabit kalmış, bunu görmemiz mümkün. Boy ve kilo değişimi, vücut ısısındaki değişim gibi durumlarda yine çizgi grafiğini tercih etmemiz mümkündür. Daha uygundur. Çizgi grafiğinin çizimi ve yorumu ile ilgili bir örnek verelim. Birinci sorumuzda aşağıdaki tablo Niğde ilinin beş günlük sıcaklık değerlerini göstermektedir. Bu tabloya uygun çizgi grafiğini çizip soruları cevaplayınız demiş. Çocuklar tabloda e, Niğde ilinin beş günlük sıcaklık değerleri verilmiş. Şimdi biz bunu çizgi grafiğine nasıl aktaracağımızı göreceğiz. Ardından e, bu grafikle ilgili bazı sorular var. Bunları da e, çizgi grafiğine göre cevaplandırmaya çalışacağız.
Şimdi çizgi grafiği çizerken aynı sütun grafiği çiziminde olduğu gibi öncelikle dikkat etmemiz gereken husus eksenlerin çizimidir. Sütun grafiğinde olduğu gibi çizgi grafiğinde de iki tane eksenimiz var. Biri yatay eksen, biri dikey eksen şeklinde. Bu yatay ve dikey eksenleri öncelikle isimlendirmemiz lazım. İsimlendirme tablonun alt başlıklarıyla alakalı. Burada tabloda iki tane alt başlık var. Biri günler, biri sıcaklık şeklinde verilmiş. O halde çocuklar buradaki e, eksenlerden bir tanesini günler olarak, bir tanesini de e, sıcaklık olarak isimlendirmemiz gerekiyor. Genelde yatay eksen e, sözel verileri göstermek için kullandığımız eksendir. E, sözel veriler burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma olduğu için bunu yatay eksen ismi olarak alıyoruz. Yani yatay eksenimizin ismi günler. Dolayısıyla e, dikey eksenimizde sayısal verileri gösteren e, sıcaklık şeklinde isimlendiriliyor. Ardından e, yatay ve dikey eksene e, gerekli verileri yerleştirmemiz gerekiyor. Yatay eksen günler olduğu için pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde bu e, günleri yerleştiriyoruz. Dikey eksene de e, iki eksenin kesişim noktasını sıfır olarak aldıktan sonra e, sayıları sıralı bir şekilde e, yerleştireceğiz. Tabii bunu yerleştirirken uygun bir ölçek değeri seçmemiz gerekiyor. Burada mesela sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde gidilmiş. Yani her iki çizgi arası birerli olarak alınmış. Ölçek bir olarak kabul edilmiş. on ikiye kadar götürülmüş. Zaten burada en yüksek değerimiz on bir. Dolayısıyla on ikiye kadar gittiğinde bütün verileri göstermemiz mümkün olacak. Ama bazı durumlarda e, veriler çok yüksek olursa e, ölçek değerlerimiz değişebiliyordu. Sütun grafiğinden hatırlayacak olursanız bazen beş, bazen on, bazen yirmi şeklinde de tercih etmemiz mümkün olacaktır. Dikey eksene sayıları yerleştirdikten sonra yapacağımız şey şu. Tablodaki verileri artık buraya aktarmak. Bunu e, verileri noktalar şeklinde işaretleyerek yapacağız. E, yani verilerin yatay ve dikey eksenlerdeki kesişimlerini belirleyeceğiz. Mesela e, pazartesi günü sıcaklık değeri dört derece. O halde çocuklar hem pazartesinin olduğu çizgiden hem de dördün olduğu çizgiden çıkıp pazartesi ile dördün kesiştiği noktayı işaretleyeceğiz. Evet, gösterelim bakalım. Pazartesi günü dört derece dedik. Pazartesi ve dördün kesiştiği yer. Çocuklar burası. Bunu işaretledik. Salı günü dokuz derece denmiş. Salı ile dokuzun kesiştiği yer. Bakın salı böyle gidiyor. dokuz da böyle geliyor. İkisinin kesiştiği yer tam şurası. Bunu da işaretledik. Çarşamba günü de dokuz derece. Çarşamba ve dokuz derece. İkisinin kesiştiği yer burası oluyor. Perşembe günü on bir derece. Perşembe on bir derece. Bakın şu nokta oluyor kesiştiği yer. Ve cuma günü de altı derece demiş. Orası da şurası çocuklar. Bakın altı ile cuma'nın kesiştiği yer. Evet, noktaları bu şekilde işaretliyoruz. Ee, şimdi çizgi grafiğinde de sütun grafiğinde olduğu gibi e, Grafiğin zemininin kareli olması işimizi kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi karelerin çizgilerini takip ederek, kılavuz çizgileri deniyor buna. Bu kılavuz çizgileri takip ederek hangi yerleri, hangi noktaları işaretlememiz gerektiğini çok kolay bir şekilde belirleyebiliyoruz. Ee, bu işaretlemeleri yaptıktan sonra artık bu noktaları çizgiler yardımıyla birleştirmemiz gerekiyor. Noktaları birleştirdiğimizde çizgi grafiğini elde etmiş olacağız. Bunun için doğru parçalarını kullanacağız. Pazartesiden salıya, salıdan çarşambaya, çarşambadan perşembeye ve perşembeden cumaya birleştirildiğinde karşımıza çıkan bu şekil Niğde ilinin günlere göre sıcaklık değişimini gösteren çizgi grafiği olmuş oluyor. Evet, çizgi grafiğinin çizimi bu şekilde. Şimdi gelelim bu e, grafiğin yorumlanmasına. Burada bazı sorular var. Bu soruları şimdi çizgi grafiğine göre yorumlayacağız, e, cevaplandıracağız. Birinci olarak sıcaklığın en yüksek olduğu gün soruluyor. Sıcaklığın en yüksek olduğu gün demek e, noktası en yüksekte olan gün demektir e, grafiğe göre. Burada e, noktası en yüksekte olan gün gördüğünüz gibi Perşembe günü. Dolayısıyla sıcaklığın en yüksek olduğu gün Perşembedir diyebiliriz. Kısaca P R Ş yazalım bunu. Sıcaklığın en düşük olduğu gün de bunu tersinden düşüneceğiz. Yani noktası en altta yer alan gün demektir. Çocuklar, noktası en düşük konumda yer alan gün gördüğünüz gibi pazartesi. Dolayısıyla sıcaklığın en düşük olduğu gün pazartesidir. Tabi bunları tablodan yararlanarak da cevaplandırabilirdik e, istersek. Çünkü tabloda da bunu alenen görmemiz mümkün. Perşembe günü sıcaklığın en yüksek olduğu gün on bir derece ile, pazartesi günü de sıcaklığın en düşük olduğu gün dört derece ile. Sıcaklığın değişmediği günler, e, çocuklar değişmediği günler, arttığı günler, düştüğü günler gibi sorularda bir önceki güne göre değerlendirme yapmamız lazım. Sıcaklığın değişmediği gün dediği zaman da bir önceki güne göre sabit kaldığı günü kastediyor demektir. Bakın ne günü sabit kalmış? Çarşamba günü salıya göre sabit kalmış. Yani çarşamba günü bir önceki günle aynı. Dolayısıyla sıcaklıkta herhangi bir değişimin olmadığı gün çarşambadır diyebiliriz. Bunun haricinde başka değişmediği gün yok. Pazartesiden salıya artmış. Yani salı günü bir önceki güne göre artmış. Çarşamba günü bir önceki güne göre sabit kalmış. Perşembe günü bir önceki güne göre artmış. Cuma günü de bir önceki güne göre azalmıştır. Burada gördüğünüz gibi azalmayı, artmayı veya sabit kalmayı, aynı kalmayı bir önceki güne göre değerlendireceğiz. Ee, sıcaklığın düştüğü gün, sıcaklığın düştüğü gün çizginin aşağıya doğru hareket ettiği gün demektir. Bu da cumadır. Cuma günü sıcaklık perşembeye göre ne olmuş? Azalmış. Çünkü perşembeden cumaya çizgi aşağı doğru hareket etmiş. Dolayısıyla bu sorunun cevabı cuma olacak. Bunun haricinde e, düşen başka bir gün yok bir önceki güne göre. Sıcaklığın yükseldiği günler. Sıcaklığın yükseldiği günler bakın pazartesiden salıya çizgi yukarı çıkıyor. Salı günü yükselmiş.
Bir de çarşamba günü aynı kalmış. Çarşambadan perşembeye bir yükseliş var. Çizgi yine yukarı doğru hareket ediyor. O halde perşembe günü yükselmiştir. Sıcaklığın yükseldiği günler salı ve perşembe. Sıcaklık farkının en fazla olduğu günler. Buna sayılarına bakarak karar verebiliriz. Ee, pazartesiden salıya bakın bir yükselme var. Yani bu arada bir sıcaklık farkı söz konusu. Pazartesi günü dört derece, salı günü dokuz derece. Aradaki fark beş derece. Ee, salı ile çarşamba zaten arada fark yok. sıfır derece. Çarşambadan perşembeye bir yükseliş söz konusu. Burada bir değişim var. Dolayısıyla burada bir sıcaklık farkı oluşuyor. Çarşamba dokuz, perşembe on bir. Aradaki fark iki. Perşembeden cumaya da perşembe on bir, cuma altı olduğu için on bir ile altının farkı beştir. Buradaki değişim de beş derece, yani fark beş derece. Farkın en fazla olduğu günler. Bakın pazartesi salı arası ve perşembe cuma arası. O halde sıcaklık farkının en fazla olduğu günler. Birincisi pazartesi salı. Bunların arasındaki fark en fazla. İkincisi de perşembe cuma arasıdır. Son olarak sıcaklık değişiminin en fazla olduğu günler soruluyor. Sıcaklık değişiminin en fazla olduğu günlerle sıcaklık farkının en fazla olduğu günler aynıdır zaten çocuklar. Günler arası değişim fazla olduğu zaman e, fark da fazla olacaktır. O yüzden sıcak değişiminin en fazla olduğu günler sorusunun cevabı da pazartesiden salıya, yani salı günü, diğeri de perşembeden cumaya, yani cuma günü şeklinde olmalıdır. Evet, birinci sorunun çözümü gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada e, grafik başlığı konusunda hatırlatalım. Biliyorsunuz sütun grafiklerinde e, grafiğin ne ile ilgili olduğunu gösteren bir başlık yazılması gerekir demiştik. Çizgi grafiğinde de aynı şekilde bir başlık yazılması gerekir. Ama soruda zaten e, grafiğin ne ile ilgili olduğu söyleniyorsa, e, nitekim burada tabloyu biz grafiğe aktardık. Ne ile ilgili olduğu belli. Böyle bir durumda başlık yazmasak da problem olmayacaktır. Bunu söylemiş olalım.